İngiltere'de mortgage piyasasında hareket var. Santander ve Barclays faiz oranlarını %4'ün altına çekerek rekabeti artırdı. Bu gelişme ev sahibi olmak isteyenler için umut verici görünüyor. Frame London Real Estate kurucusu Pemra Hiçsönmez yaptığı değerlendirmede borçlular uzun süredir daha düşük faiz oranları bekliyordu ve sonunda bu hareket başladı dedi.
İngiltere'nin bu dönemde faizler açısından hareketli bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi İngiltere'nin en önemli bankalarından Santander ve Barclays Bank geçen hafta faiz oranlarını %4'e kadar indirdi, geri çekti. Bu da piyasada rekabeti oldukça arttırdı. Aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası'nın da kısa vadede faiz indirimi yapacağının sinyalini vermiş oldu. Konut kredilerine baktığımız zaman şu anda piyasada 2 senelik fix faiz rakamları 5.48'den, 5 senelik fix rakamlar ise 5.29'dan alıcı buluyor. %4 bunun yanında hayli iddialı bir rakam olarak algılandı. Bu gelişmeler müşterilerimiz için iki şekilde olumlu olarak algılanabilir. Birincisi, yeni ev alacak müşteriler için çok daha uygun rakamlara, iyi konut kredisi fiyatlarına ev satın alabilecekler. Diğer yandan da zaten hali hazırda ev almış olan müşterilerimizin mortgage'larını reschedule dediğimiz yapılandırma, yeniden rakamlandırmaya fırsat olabilecek.
İngiltere'de 1,5 milyon yeni konut inşa edilmesi planlanıyor. Ancak ülkede zaten 700 binden fazla boş konut var. Uzmanlara göre konut krizine çözüm için yeni projeler kadar mevcut yapıların değerlendirilmesi de kritik önemde.